Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili yepyeni haberler getirdim. Sevilen oyuncu Ali Ersan Duru Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna dahil oldu. Ali Ersan dizide İtalya'da yaşayan ünlü peyzaj mimarı Efe Akman'a hayat verecek. Yeni oyuncumuz Ali Ersan 13. bölüm itibariyle Sen Çal Kapımı kadrosunda. Bizce yeni karakter Eda'ya aşık olacak ve Serkan'ın kıskançlık durumları başlayacak. Arkadaşlar onu da belirtelim ki daha önce sizlere Pamir Pekin'in Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna dahil olduğunu açıklamıştık. Ancak aldığımız haberlere göre sözleşme bozulmuş, yani Pamir Pekin diziye katılmıyor. Ancak Ali Ersan'ı 13. bölümü itibariyle Sen Çal Kapımı kadrosunda göreceksiniz. Şimdilik ise Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili haberlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın.